Edebilir. Genç ruhunun dayanamayacağı şey özgürlüklerin kısıtlanmasıdır. Biz size gençler ve siz de arkadaşlarınıza şunu söyleyin. Gelecek Partisi'nin çınar yaprağının ikinci kolu olan demokrasi özgürlükler rejimidir ve özgürlük Gelecek Partisi'nin gençlere en büyük vaadidir. Adalet, özgürlük ve bu vaat ile internet üzerindeki bütün kısıtlamalar, medya üzerindeki bütün kısıtlamalar, gençler üzerindeki bütün kısıtlamaları kaldıracağız. Gençlerin fikir beyan etmeleri, hesap sormaları, eleştirmeleri gençliğin doğal karakteridir. Bugün en ufak soru soran genci terörist diye yaftalayan, doğayı korumak isteyen bir genci ağır ithamlarla suçlayan, Twitter'dan, sosyal medyadan görüş beyan edenleri mahkeme salonlarında süründürenler kendi gençliklerini unuttular. Bunların içi kof arkadaşlar. Hani bir ağaç düşünün, şey görünür. Büyük ama içten içe çürümüştür. Bir dokunmaya bağlı. Özgürlüğünü ve özgürlükleriyle karşı savaşan otoriterlerin görüntüsü öyle kof ağaçlar gibidir. Çok güçlü görünürler. Ama şöyle bir dokunmaya bağlıdır. İşte ilk seçimde dediniz ya meclise götürün. Gideceksiniz gençler. Şöyle bir dokunacaksınız. O ağacın görkemli görünen yapının nasıl çöktüğünü göreceksiniz. Buna mukabil genç bir fidan görünüşte çok şey değildir. Çok cüsseli, cesametli değildir. Ama bünyesinde öyle bir tohum taşır ki onu kırmak, bükmek, yıkmak mümkün değildir. Biz Gelecek Partisi olarak genç bir fidanız. Anadolu topraklarına atılmış bir tohumdan yavaş yavaş baş vermeye başlamış genç bir fidanız. Genç bir fidan olarak partinin en temel hedefi de memleketin genç fidanlarını hiçbir namedin merhametine muhtaç bırakmamaktır. Üçüncü kolu refah, ekonomi, insan. İnsan onuru deyince insanlar genellikle soyut bir şeyden bahsederler. Onur, bu kavramlar. Halbuki insan onuru aynı zamanda somut bir şeydir. Nasıl somut biliyor musunuz? Sabahleyin yola çıkan bir gencin cebinde üniversiteye gidecek parası, öğle yemeğini yiyecek, makul bir şekilde yiyecek bir miktar parası, akşam evine huzurla dönüp hatta arada bir kitapçıya uğrayıp kitap alacak bir imkanı varsa bu insan onun bir parçasıdır. Gittiğim her yerde kitapçıları geziyorum. Kitapçılar sinek avlıyoruz diyor. Çünkü kitap fiyatları aldı başını gitti. Şimdi bakın Allah aşkına. Bunlar nasıl vicdansızlar ki? Kur korumalı mevduat diye bir şey çıkardılar. Aralık ayı. Dolar 18 lirayı bulmuş. Beyefendilerin yanlış politikaları yüzünden, damat bakanın 128 milyarı hiç etmesi yüzünden Dolar belli bir şeye 18 liraya çıkmış. Kur korumalı mevduat diye geçmişte denenmiş ve Türkiye'yi felakete sürüklemiş bir aracı, bir enstrüman ürettiler ve dolar 12 liraya düştü diye övündüler. Aradan 6 ay geçti, dolar 16 lira. Ve bu dönemde de sadece ilk 3 ayda daha yeni maliyetler de çıkacak, gittikçe artacak. Hazineden kur korumalı mevduat sebebiyle köşesinde oturup keyif süren ekabir takımına 25 milyar Türk lirası, 25 milyar Türk lirası kaynak aktarıldı. 25 milyar. Bu rakam sene sonuna varmadan 100 milyara çoktan geçecek. Peki şu anda 16 lira. Bütün hesaplar doların 24 liraya kadar çıkabileceği yönünde hesaplar var. Neye yaradı bu kur korumalı mevduat? Neye yaradı biliyor musunuz? İktidarın sağladığı imkanlarla zenginliğine zenginlik katan küçük bir zümreye yaradı. Bütün o çiftçiler, hani söylediğim keçisini kesime gönderen kadının gözyaşları üzerine bütün çiftçilere bir yılda verilen destek 29 milyar Türk lirası. Bütün çiftçilere. Peki kur korumalı mevduatın çıkmasına sebep olan o kur artışının kaynağı ne? İktidar. Hiç kimse dış faktör demesin. Bunları iyi anlatın arkadaşlar. Bakın gençler. Hani dışarıda bir Türkiye kumpas kurdular. Herkes üzerimizde çullanıyor. Bu yüzden kur yükseliyor. Bu yüzden. Hayır arkadaşlar, yok öyle şey. Yok öyle şey. Niye mi yok? Bakın size söyleyeyim. Rusya ile Ukrayna savaşıyor değil mi? Normalde onların kurlarının dolar karşısında paralarının değer kaybetmesi lazım. Bakın Ukrayna parası geçen sene 28 liraydı. 1 dolar 28 Ukrayna grivnasıydı geçen sene. Bu sene 30. Yani sadece 2 grivna artmış. %8 değer kaybetmiş. Sadece %8. Rusya savaşıyor. Hem de Rusya üzerinde bu kadar ambargo var. Yani şu anda uluslararası sistem Rusya'yı, yani Batı sistemi Rusya'yı boğmaya çalışıyor. Ambargo, ambargo, ambargo. Her tür ambargo var. Ellerinde olsa Rusya'nın ekonomisini tümüyle iflas ettirecekler ki o noktaya doğru neredeyse gidiyor. Geçen sene Rus rublesi bugünlerde 73, yani 1 dolar 73, 75 rubleymiş. Şimdi 63 ruble. Yani dolar karşısında Rus parası %12 değer kazanmış. Şimdi savaşa girmemiş, herhangi bir böyle gerilim yaşamamış Türkiye, geçen sene dolar 8 liraydı, bu sene 16 lira. Türk lirası dolar karşısında %100 değer kaybetmiş. Şimdi Allah aşkına nerede bu dış mihrak hikayesi? Bunlar bu milletin bu manevi ve bütünleşme şeyini, vatanı koruma hasletini de yok edecekler. Çünkü artık buna da güven kalmayacak.
Peki o zaman şimdi buradan çağrıda bulunuyorum. Kur korumalı mevduat diyeceğinize kur korumalı tarım deyin. Kur korumalı gübre fiyatı deyin. Kur korumalı yem fiyatı deyin. Eğer kur korumalı yem, kur korumalı gübre deselerdi ve 25 milyarı tarım sektörüne aktarsalardı, şu anda Türkiye'de en azından bu yaz için bir tarım arz problemi, gıda arz problemi olmazdı. Öğrenciler açısından, gençler açısından söyleyeyim. Kur korumalı kitap deyin. Ya gençlerin en büyük gıdası kitap. Deyin ki ben bu dönemde kağıt fiyatlarındaki kur artışları sebebiyle kağıt fiyatlarındaki artışı sübvansiye edeceğim ve gençlere şu kitapları sağlayacağım. Ya da kur korumalı teknolojik imkan deyin, internet deyin. Hayır. İşte öyle bir sefalet noktasına getirdiler ki milleti, gençlerin ümidi kalmadı. Üçüncü vaadimiz gençler, İnsan onuruna yaraşır bir refah düzeyi. Adalet, demokrasi, refah. Dördüncüsü eşitlik, eşitlik, eşitlik. Türkiye'de yok edilen en büyük şeylerden, kazanımlardan biri nedir biliyor musunuz? Fırsat eşitliği. Fırsat eşitliği. Geçen gün bir resim geçti elime. Siyah beyaz, benim bir aile resmi. Elimdeki en eski aile resmi. Babamların Taşkent'ten İstanbul'a göç ederken 1964 yılında çekilmiş resim. Ben 4-5 yaşındayım. Bütün kardeşlerim, bütün dedem, babaannem şeyin önünde. Toros Dağları'nda doğmuş. Annemi yeni kaybetmişim. İkinci annem evlenmiş. Böyle bir bütün aile, halaları falan 20-30 kişilik bir aile resmi. Şimdi babam esnaf, dedem çiftçi. Hayatları zor şartlarda geçmiş, gurbetçi, gurbette geçmiş. Ve ben o aile şartlarından İstanbul'da bir mahalle ilkokulunda okudum. Hacı Süleyman Bey İlkokulu. Fatih'te, sonra Bahçelievler'de özel bir okul, o değil. Ve oradan elhamdülillah iyi bir eğitim alma imkanına sahip oldum. Tırnaklarımızla geldik. Kimse bize imkan tanımadı. Tırnaklarımızla, ama tırnaklarıyla çalışan azimli gençler için fırsat eşitliği vardı. Ama şimdi böyle bir fırsat eşitliği ortamı yok. Bazı gençler ayrıcalıklı, pudra şekeri ayrıcalıklı gençler var. Lüks araba ayrıcalıklı gençler var. Özel imkanlara sahip olanlar ve olmayanlar. Biz gençlere eşitlik vaat ediyoruz. Ayrıca şu var, açık ifade edeyim. Yakını olan gençler, şu veya bu siyasetçiye yakın olan, hemşerilik bağları olan veya başka bağları olan gençler kolaylıkla yükselebiliyor iken, Şu veya bu düşüncede olan, şu veya bu inançta, felsefede, mezhepte olan gençlerin yükselme şansı yoksa orada huzurdan bahsedemezsiniz. Bahsedemezsiniz. İşte biz gençlere şunu vaat ediyoruz. 84 milyonun bir tarağın dişleri gibi eşit olduğu bir genç, bir ülke. Her zaman söylediğimi bir daha söylüyorum. Ben Toros Dağları'nda doğmuş bir Sünni